Efendim, Adana Kültür Yolu Festivali başladı. Lezzet duraklarında çok önemli bir noktadayız. Müze Kebap'tayız. Bugün ne yapacağız? Ustaların ustası Bedru ustamla beraber ne yapıyoruz? Adana et tava yapıyoruz. Eski tava. usul et tava yapıyoruz. Gerçek bir Adana et tavası. Et tavası yapacağız, eski usul. Adana'ya gelecek yerli yabancı tüm misafirlerimizi Müze Kebap'ta Kültür ve Turizm Bakanlığımızın belirlediği lezzet noktalarından birinde bu muhteşem kebabı yemeye bekliyoruz efendim. Haydi başlayalım Bedir Usta. Sen Allah. etleri yap, Sen ben yap. de sebzeleri. Yarışarım <laughs> <Hadi> mı? <başlarım. gülüyor> Şu etin güzelliğini görüyor musunuz? Bu hırık eti diyorlar. Hırık cinsi. Koyun etinden oluyor. Bu dana etinden olmaz değil mi bu tava? eti de Adana, Adana mutfağında dana eti zaten hiç olmaz. Kullanıyorsa o kebapçı değil abicim. Hangi kebapçı Kebap saplayıp dolaba koyuyorsa o da kebapçı değil. Değil mi? Evet. Hangi kebapçı acısız kebaba başka bir isim söylüyorsa o da kebapçı değil. Bir acılı kıyma vardır, bir acısız kıyma vardır. Yani Adana'ya has olan şeyler var. Yok turunç mu sıkılır, yok limon mu sıkılır. Adana'ya turunç sıkılır. Bunun baharatını da böyle el ayarı göz kararıyla atacağız. Şu gram, gram yok da, değil mi? Böyle boncukla bu işler olmuyor. Tamam. Bunun orijinali bu. Bak, kız bufibere artık biraz daha biçerim, biraz daha acı olsun. 50 sene önce ustalarda ne gördüysem onu yapıyorum. Ne üstüne çıkıyorum, ne altına çıkıyorum. Abi. O zaman buna gerçek biz e, Adana tava diyebiliyoruz. Tabii orijinal. Eski usul Adana tava. Aynen. Müthiş. Hazırladığımız et tavayı şu an Evet. şöyle koltuğa Evet, az önce fırına attığım et tavamız... İşte şöyle... Buyurun, şöyle çıkarıyorum efendim. Efendim, Adana Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, lezzetiyle devam ediyor, coşkusuyla devam ediyor. Adana'ya gelecek yerli yabancı turistlerimizi, misafirlerimizi Adana'nın muhteşem lezzetlerini yemeye davet ediyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından belirlenen lezzet noktalarına. Bugün neredeyiz? Müze Kebaptayız. Ustam Bedrus da bize ezme salata yapacak. Ve ama püf noktalarını da anlatacak. Evlerimizde de bunu rahatlıkla yapabiliriz. Hadi başlayalım. Ezme hangi soğandan olur? Evet işte onu sana <laughs> soruyorum. Şimdi burada iki tane soğan var efendim. Bu çok tartışılan bir şeydir. Çözümünü de çok bulmuş değiliz ama biz eski usul geleneklere bağlı olduğumuz için eskiden kırmızı soğanlı Bedir Usta. Evet eskiden kırmızı soğandı. sonra ama eski gelenekte hiçbir yerde kalmadığı için. Ama biz gelenekçiyiz. Elimizden geldiği kadar yaşatmaya çalışacağız işte. Ezme salatı yapacak şimdi. Evet. Buyurun. Ben Şuraya ona ee, çıraklık yapacağım bugün. Çok güzel çıraklık yapıyorsun maşallah. <laughs> Tabii Adana'da dünyada eşi benzeri olmayan bir iş daha var. Tablacı salatası. Evet. Böyle bir lezzet yok. Şimdi bakın püf noktası bu. Hem taze hem suyu içinde kalacak değil evet, mi ay, Çünkü evet. bunu yapamıyor usta bazıları, hepsini demeyelim ama genel. Ezme mi yiyorsun, sası bir şey mi yiyorsun belli değil. Hele biraz da beklemişse bu zırh çekmenin diğer püf noktası da şudur. Ne? Sebzelerin suyu içinde kalacak. Şimdi, Şimdi tam. buna baharat nedir? Herkes bir şey atıyor. Orjinali ne Bedir ustam? Sumak. Sumak attık. Toz biber. Adana limonu değil mi? Turunçla sıkılır mı? Evet. Mevsiminde bulursanız turunç sıkın. Şöyle. Oo. Görüyor musunuz? Tamam. Evet. Harika bir ezme salatamız oldu. Şimdi soframıza çık Hasan Usta burada bir sürü şey var. Ne bunlar? Mesela şu çok ilgincime merakımı çekti. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Nedir o? Öncelikle hoş geldiniz. Hem Ork sen belli bir şey söyle ustam, hoş geldiniz ikiz aramızda bir seferde. Bu haslat kebabımız. 20 sene önce ben o kebabı, efsane bir kebabı olarak ben yapmıştım. Hala da şu an patlı bizdedir. Bu ayrı bir özelliği var bunun. Şu an biz yok... O... Kebap yani var, çok... üstüne de ne sarılır? 7 tür baharat var, bunun üstüne de biz güçleme, ince ince doğrarız pastırma şeklinde. Şöyle. Evet, ha. bu şekilde. Biz... Çok güzel. Bu, burada bir çöp şişimiz var. Çok güzel, kuzu evet. etten. Bir de Adana kebabımız var, Burada çok lezzetli. Ama senin Adana kebabın, ben dün yedim. Evet farklı bir şey. Ne e, özelliği var? E, kuzu özelliği var. Etin özelliği. Yaş gençliği olması özelliği var. Hayvan genç oldu mu daha güzel olur. Lezzeti başka olur. Yaş hayvan olmaz ama genç hayvan daha güzel olur. Bir de temizlemesi etin. Asas, evet. asas bir noktası. Benim adım değil de şu ustam da buradaydı. Ne kadar güzel temizlersen o kadar işler altın gibi işlesin eti. Bir de en önemlisi olur. Çok yağlı değil. Evet oranı çok tut iyi tutman lazım. Oranı çok iyi. İyi tutman lazım. falan tuturman lazım. Bir de bu bu tablacı salatası vazgeçilmez dediğiniz Adana tablacı salatası. Adana'nın olmazsa olmaz tablacı evet, bu, salatası. Bir, bir kere bu. Bu da bizim Tarsus'un dediğimiz lahmacun. Bu da soğan salatamız. Yani şu gördüğünüz evet. burası Adana. Neye Adana. geldi Şef Şakam suyu. ile ayranın. Bir de esasında tam şehir noktaya geldi. Hadi bu 12'de şimdi edip top olacak. Tamam. Adana Ama usulü. benim Eski usul et Adana. Tava. Yani Otaba. et tava. Evet. Adana'ya gelince evet, efendim. Buyurun. mutlaka ee, müze kebaba gelip bu et tavayı evet. yiyin. Evet. Ben bir tadayım ben. Buyurun. Dur öyle böyle gelmez. Mi? <gülüyor> <gülüyor> Şimdi ya, aa, sana anlatacağım. Allah oraya, ya, ya, bak, bu ya, ya, var, var, öyle yok vallahi Bu şekilde bak. Bak bak bak. Esas bu. Usulü var usulü. Evet. evet. Bak şunu böyle yapacak. Oh. Ha böyle. Bu şekilde yerirsin. Yani sen şunu şeyi buradan al. Efendim bu da adada meşhur. Pidesi olmasa ya bu şu, ay kebaba ayrı bir tatlı. Bu Adana'da da oluyor sadece. Adana'da oluyor. Bir de az bir şey ben tadayım. Sen ortadan sen al biraz. Efendim. Bir çatalla ne bir de bu ne bak. Yeme usulü de böyle. Böyle Biliyorsunuz her şeyin bir yeme usulü var. Oh. ne kadar neyi neyle nasıl yiyeceğini bilirsen o kadar tat ve lezzet alman fazlalaşır. Değil mi? Size aynı. Öyle size mi? afiyet olsun. Şifa olsun. Şey. Mesela ciğer kimyonsuz olmaz. Olmaz. Adana kebabı soğansız olmaz. Soğansız olmaz. Ondan sonra çöp şiş tablacı salatası olmaz. Şalgamsız olmaz, ezme salatası yok, her şey... Aynen, bir... muhakkak olması lazım buna, masa masada olması lazım. Efendim, muhteşem lezzetler. Yerli yabancı tüm misafirlerimizi Adana Kültür Yolu Festivali'ne... Bekliyoruz. Bekliyoruz efendim. Evet, evet. Müze kebaba evet. Bekliyoruz. Bekleriz. efendim. Efendim Adana Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, lezzetiyle devam ediyor. Adana Kültür Yolu Festivali'ne gelecek yerli, yabancı tüm misafirlerimizi bu mühteşem lezzetleri tatmak için Kültür ve Turizm Bakanlığımızın seçtiği lezzet noktalarına davet ediyoruz. Bugün yine bir lezzet noktamızdayız. Neredeyiz Birel Usta'm? Kaslı Kervan Kebap'tayız. Orijinal yağlı karalı yapacağız. Gerçek yağlı karavu. Yani evet, orijinal Gerçek Bak şöyle. Şimdi ne özelliği var bu etin? Şefim, bu kuzunun butunun dış tarafı. Her kuzuda kendi kilosuna göre 150 gram civarında olur. 2 but olduğu için toplamda 300 gram çıkar. Özel evet. bir yerdir, kendi özel bir yağı vardır. Her hayvandan 300 Aynen. gram çıkar. Hayvanlar evet. toplanarak özellikle bu işi yapan kebapçılara verilir. Ortalama 5-5-10 tane olur. Bunun gramajı da 220 gram ortalama. Tamam. Olur. Nereden yani satacaksın? Mesela tekniği mesela ya bir şey göstereyim mi ne yaptım? Göster. Ne yaptım mesela? Hepsini ayrı yerden yağları bak yaksız yere yağları ben getirdim. Böyle. Anladın? Hmm. Şunu, şimdi, de buraya getireceğim Renk bunu. Ne şöleni olmuş oldu. Bir tane daha şiş yapalım Bedir olur. Usta. Sen sen yap ya. Bir tane de ben yapayım hadi. Evet al. Görelim bakalım. Abi. <da>. Ama Biral'ın yanında yapmayayım, hadi Biral yapsın. Tekniği göster Biral. Sen doğru abi Bedir Ustam. Orayım, Sen doğru doğruyum Sen doğru, sel sapla abi. Biz <laughs> bugün konuşmacıyız. <laughs> ya bugün de bize... <laughs> şimdi peki, tuzu ne zaman atıyoruz? Ocağı attıktan sonra, biraz Niye? terledikten sonra... Niye şimdi atmıyoruz? Şimdi atmıyoruz. Zaten onu bak, şeylerde bile e, çoğu e, kanat pişirirken de falan bunları kanadıma mesela pişir, tavuğu kanadı pişirdikten sonra baharat atıyorum ki baharat ölmesin. Hmm. Öldükten sonra bir işe yaramaz. Bu da ince pişimesine, bir ayrıntı. Pişmesine yakın atıyorum bir götürüp çıkartacağım. Tamam. Bir, de, bir de et zaten sert bir et. Biz evet. önceden atarsak kendini çeker. Evet. Şimdi muhteşem bir yağlı kara yaptık. Şimdi ocağa geçiyoruz. Buyur. Şimdi Bedir Ustam burada pif noktası pişirmediğim biraz. Evet. Bak. Tekrar söylüyorum. Biber de alalım. Burayı eti, bak eti herkes saplar. Koyunu herkes keser. Etli her kebabı herkes yapar ama herkes pişiremez. Adana'ya gidek, gidek mi? Çalgamından içek, mi? içek <laughs> mi? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana güzel şehir. <laughs> Hadi kalk, Adana'ya gidelim. Dünyanın her yerine festival çok yakışır ama Adana'ya daha evet. çok yakışır. Efendim, Adana Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, lezzeti, heyecanıyla devam ediyor. Şimdi müthiş bir yağlı kara yaptık. Adana tablacı salatamızı yaptık. Bu yağlı kara'nın özelliği sen bize bir daha anlat biraz evet yapayım. yağlı kara her koyunun butunun arka kısmında 150 gram olur ama koyunun büyüklüğüne göre bu gram değişebilir 2 butu olduğu için toplam 300 gram olur ve sert diyettir dana da biz buna noir deriz kuzu da ise yağlı kara deriz özel bir ettir. Kendinin üstünde bir yağ vardır. O yağla hem hal olduğu zaman mükemmel bir tat çıkar ortaya. Bunlar da klasik. Bunlar Adana kebabımız. Ticaret odasındaki standartlarıyla ürettiğimiz Adana kebabımız. Ve bu ticaret odasındaki standartları Bedri Usta yıllar önce almış ve Adana'ya armağan etmiştir. Bravo! 35 sene önce Adana kebabı patentini ticaret odasına çok. Aynen öyle. Çok, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Bedri Usta burada beraber yaptığımız tablacı salatası var. Ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi tablaca salatanın orijinali nedir? Mesela tablacı salatasına salatalık girer. Girmez. Nedir orijinali? de bir söyle. Soğan, nane, domates, sumak, maydanoz, tuz, toz biber, başka bir şey yok. Müthiş bir tablo. Çoban salatası değil ki salata. Tamamen ya. vitamin deposu. Bedir Usta, bizim canımızı çektirdin de bir dur ben de yiyeceğim. Biraz sonra yiyeceğiz. Efendim Adana Kültür Yolu Festivali tüm güzelliğiyle devam ediyor. Adana'ya gelecek yerli yabancı tüm misafirlerimizi festival boyunca ve festivalden sonra da taslı Kervan Kebap'ta bekliyoruz. Bekliyoruz efendim. Efendim ben bekliyoruz. Için. Afiyet olsun. Eyvallah. Adana denilince ilk akla gelenlerden biri hem neşesiyle yaptıkları yemeklerle güzelliğiyle Mehmet Ustam geliyor ciğerci Mehmet Ustam. Adana'ya gel ciğermiye. Evet. Adana'ya gel ye. Evet. Ne yapacaksın bize? Buzu taze buzcu ciğeri. Tamam. Böbrek. Uykuluk. Uykuluk. Yürek. Dalak. Koç. Haydi başlayalım. Başlıyorum. Diğerden Buyur Buyur Bedrus'a geç. Gel gel geç, gel. Geç geç geç. Haydi. Al ben sana. Al. Haydi. Al. Doğru ne gelirse doğru. Tamam <laughs> Zarını al Bedri baba. Bak alıyorum baba. Zarını <laughs> al. <laughs> Almaz mıyım ya? Bak kan çıkıyor kan. Bak görüyor musun? Bu Bıçağım... Mehmet Usta bu ciğerin özelliği ne? Niye senin ciğerin bir farklı? Benim ciğerim taze kuzu ciğeri. Bu bir. İkincisi taze doğrarım. He -he. Taze doğrarım. Taze taze takarım. Ama benim bir özelliğim var. Onu da pişirirken anlatacağım. Tamam. Onu da pişirirken anlatacağım. Peki. Bu uykuluk. Bana bir bıçak evet. verir misin baba oraya Çıkıyor. Bir tane bıçak verir misin? Yürekle beyaz yerin birleştiği de şu kadar bir et parçasıdır. Şudur işte. Şu. Evet. Çünkü gerçek uykulu bulmak da zor değil zor, mi? Zor tabii zor. Ben uykulu sevmem ben. ben, ben kork, bayılırım. Kork, ciğer, abi büyük. nedir biliyor musun bu? Ben hiç yemem bile. Virüs diye bir şey bırakmaz vücutta. Öyle mi? Tabi. Tamam. Bağışıklık sistemin güçlenir. Adana'ya geldi mi? İlla şunu yiyeceksin dediğin ne var Mehmet Usta? Yürek mi, ciğer mi, böbrek mi, hepsi mi? Ölgün ben kebap. de var. Bir de Adana kebabı var. Evet. Tabii. Buyurun. Karışık Tabii bir bak. şeyler yapacak işte ya. Evet, bize ortaya karışık yap. Ortaya karışık yapacak. Efendim, ya. Adana'ya gelince Mehmet Usta'ya Mehmet Usta'ya uğramadan gitmeyin ciğerin, yüreğin, böbreğin, dalağın, uykuluğun en tazesi ve en güzeli burada. Çünkü biz lezzet noktasını seçiyorken en iyi, en güzel, en iyi yerler olmasına özellikle dikkat ediyoruz efendim. Zaten burada da görüyorsunuz. Belli oluyor. Şimdi bu doğradım ciğeri. Taze ciğer. Doğradım ya şuralarda bak böyle kanlar kaldı. Ne yapmam lazım? Şöyle hafif bir hafif bu kestiğim yerlerin kanı geçsin. Kan bu. Abi şimdi kan orada pişerken yanar. Yanınca da acıntırak bir tat verir. Efendim şimdi saplamalarımızı bitirdik. Şimdi pişireceğiz. Ve süreceğiz. en önemli yere geçiyoruz. Mangala. Mangala. Kebaplarımızı, şişlerimizi, ciğerlerimizi, yüreklerimizi sapladık ve hadi bismillah ocağa koyuyoruz. Ya Allah ya Mehmet bismillah. Usta, lezzette bu pişirme fark ediyor bu. Olmaz mı ya? Demedim. Bir kere ateş şu öyle olacak. Fazla güçlü öyle ne dedim? Dedim ki ne? Kebabı herkes şişe takar, herkes yapar ama pişirmek çok önemli. Burada başlar iş. Öyle bu değil, iş. değil mi abi? En burada. önemli yer bura. Sadece, Sadece bunun geliyor. için Adana'ya gelirim. Valla saatlerce bekleyenler var. Misafirlerimiz saatlerce bekliyor. Kızıyorlar, ediyorlar. Ama şunu diyorlar, Allah razı olsun. At babacığım. Bak. At babacığım. Bak, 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 bak. Ooo, Adana'ya ah. gel ye? Evet. <laughs> Böbreğimi mi ye, dala <tabamı> ye? <laughs> şimdi... Mangala. geçiyoruz. Baba bunun hepsini yiyecek mi? Evet. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Elimle yapayım sana bir şey be. Lütfen ya. bunu ye be. Bak. Hadi. Bak. bu soğanı aldım böyle. Acı leşli. Yani acı de geldim o sıkılmış değil, ha Suman eşkisi. Buyur. Sıkılıyor Sıkılır. ama bu suma kaliteli ise hiçbir şeye gerek yok. Al ağzına bakalım şöyle bir Adana sokumu. Hadi. Al bir sokumu ye bakalım. Bir sus beyaz. Isır. Benim de iştahım açıldı ben de yiyeceğim. Bak Adana yani. Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği lezzetiyle devam ediyor. bak Adana'ya gelecek yerli yabancı tüm misafirlerimizi festival boyunca ve festivalden sonra Ciğerci Mehmet'e bekliyoruz. bekliyoruz Adana'ya gel. Ciyerci. Evet. Afiyet olsun yiyecekler efendim. Evet. Efendim. Türkiye Kültür Yolu Festivali Adana durağıyla devam ediyor. Yine çok önemli bir lezzet durağındayız. Özden Usta evet. ne yapacağız bugün? Abi Adana usulü patlıcan güveci. Hadi başlayalım. Hadi. Bedir Usta ben de başlayayım. Abi şöyle kafalarını alalım. Kafaları alıyoruz efendim. Bu tarife bakarak evinizde de yapabilirsiniz. Tabii. Abi tam soyuyoruz. Alacalı değil. Kaç senelik burası? Abi burası 1948'den beri var. Özellikle evet. öğlenleri buraya gelen bütün esnaflar göç yemeye gelirler buraya. 1908'den beri. Evet. Evet. Onun Bir sınırı var o zaman bu güveç. Var. Var. Yani öğlen geldiğiniz zaman zaten üç katlı yer. Yer bulamazsın. Yani bu sınırlı sayıda bir pişer. Sınırlı sayıda da saat 12'de başlar hocam. 12'de başlar. Birleme biter? Yarımla mı biter? 2'de mi biter? Allah bilir. Patlıcanları doğradık yeterli bu herhalde evet. tamam şimdi şimdi bu şekilde iri iri bu niye evet, kabuğunu iri. soyuyorsun? Abi en son yüzünü kapatacağız yanmasın Aa. tabii ki. Biz hep zannederdik ki Adana'ya gelince Adana kebabı. Adana kebabı. Ama demek ki bir de Adana güveci var. Ya, Adana, Adana güveci tabi. Yani, Nedir evet. Bedir, Bedir Usta? Adana güveci Adanalı, Adanalı bilir. Yani az, güveci nerede yiyeceğini bilir. Baba kuyruk ya. Şimdi abi. ne evet. yapıyoruz? Evet. Ne yapıyoruz? Ben beraber Hadi etimizi bakalım. koyuyoruz. Koyduk evet. Şimdi biz genelde bilinen güveç etini doğrar, insanlar koyar ama Şu, sen... Bu da, evet. bu, da, bu da doğrarmış, inci dörde bölmüş. Evet, ama ya böyle kuşbaşı gibi değil. Kol, bu kol incik. Tamam. Arka şöyle. Efendim. Evinizde, iş yerinizde, herhangi bir yerde yapıyorken bu şekilde 45 dakika bunun suyu gidecek. Suyu kendiliğinden çıkıyor mu? Aynen çıkacak, çıkar. Salçamızı ekleyeceğiz. Bahriyor Toz biberi. Meşhur bu yağımız. Ne ya? Bu yağ. Erit, kuyruk ya. eritilmiş. yani evet kuyruk ya. İnciklerimizi avcarladıktan sonra 20 25 dakika bekliyoruz. Evet. Niye bekletiyoruz? Abi tutsun. Kendini bir tutsun, bir kendine gelsin. Bakın efendim burada incelik şu. Acı suyu alıyoruz. Aldık onu zaten. Çok güzel. Bunu niye böyle üstüne koyuyoruz? Abi yanmasın. Yanmasın. Yanmayacak o, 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 hocam. Tabii ki. Bunu koymasak? Yanar. Yok. Yanar. Yanar. Bu kadar. Tabii. Müthiş. Şimdi güvecimiz hazır. hazır. Tam 60 yıllık bir lezzet işte burada. 4 saattir inim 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 koltukta koltukta. koltukta. Tabir ettiğimiz yer. Şimdi kabuklar yandı. Tabii. Nasıl yapacağız şimdi? Abi Nasıl abi yiyeceğiz? Onu alacağız. Tamam. Şimdi. Evet. evet şimdi porsiyonlayacağız şimdi. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Abi şimdi evet. etlerimiz aşağıda Pişti. incik oldu. Kuzu. Tamam. Yumuşacık. Lokum gibi. Efendim. Efsane bir güveç oldu. Beğenir mi? Doğru Gerçekten çok güzel. Ya bu güveci yemek için Adana'ya gelinir mi? Gelinir. Gelinir. Adana asma altına bekliyoruz. Öz asma altı. Öz asma altı. Öz asma altı Adana, altı. Adana, öz asma altına. Çarşıdayız. Çarşı. Çarşıda, çarşıda. Bekliyoruz efendim. Öz asma altı.